Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stickman And Shotgun oynayacağız. Yani Stickman ve yani çöp adam ve işte Shotgun neydi? Pompalı mıdır nedir işte onu oynayacağız. Çok şey bir oyun. İnternet kapalı mı? Kapalı, tamam. Ben aslında biraz daha önceden oynamıştım bu oyunu. Zamanında da oynamıştım. Daha önce de oynamıştım. Ama veriyi sildim. Size göstermek için en baştan başladım. Şimdi bize böyle başladı. Gördüğünüz gibi üstte tabanca var. 500 mermim var. Ve shotgun'ımız var üstte. 20 adet shotgun mermisi var. Ve 0 paramız var. Bir tane de canımız var. Şimdi bu oyunun amacı, eşite bastım gördüğünüz gibi. Şimdi 0 zombi ile başlayacağız. Sonra 100, 200, 300 öyle gideceğiz. Ne kadar kill alırsak o kadar iyi. Evet, başladık. Sesi biraz kısayım. Çok açıkmış. İyi ki de kıstım. Umarım duyuyorsunuzdur şu an. Hepsini böyle öldürüyoruz. Amacımız bu. Tek amacı bu yani. Aslında çekmenin de bir mantığı yok. Hile değil, bir şey değil. İsterseniz de şu anda izlemeden çıkabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ben karışmıyorum. Sizin kararınız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Kapı çaldı da. Evet, devam edelim. Şöyle hepsini öldürelim. Şimdi biz ne kadar adam vurursak ya da zombi vurursak o kadar para kasmış oluyoruz aslında. Bir 100'e kadar çıkacağım, sonra öleceğim. Bakalım ne olacak. Biraz da shotgun'la vuralım. Shotgun tek atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek atıyor. Bir de bunun bir benzer oyun daha var. Bu arada bir şey daha var. Gördüğünüz gibi hepsi tek atıyor. Bunu aslında çok şey olduğunda kullanmak lazım. Çok fazla zombi geldiğinde kullanmak lazım. Bir de bir şey daha var arkadaşlar. Bir tık daha kısayım. Ne kadar çok zombi vurursak bu sayı, yukarıdaki sayı ne kadar çok artarsa, mesela 100'ün üstüne çıktım diyelim. Ne kadar artarsa bu sayı, zombilerin geliş hızı ya da koşma hızı o kadar artıyor. Bunu da bilmiş olun. Bak şu an ben 100'e çıktım mesela. Hızlanıyorlar yani, anlayacağınız. 200 adet mermimiz kalmış. Bari mermimiz de bitsin. Bunun bir oyunu daha var arkadaşlar. Ama o oyunu bir tık daha, yani adamı, yani karakterimiz, ana karakterimiz bir tık daha kötü çizilmiş. Ama onda bayağı bir silahlar var. Onu da çekeceğim.
Videomu beğenirseniz lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Evet, mermimiz neredeyse bitmek üzere. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha fazla gelmeye başladılar. Mermimiz bitmek üzere. Bakın bir el ısıtırdım kendimi ve can bastım. Gördüğünüz gibi. Mermim bitti. Evet, öldüm. 178 kill almışım. Aslında 200 kill yapsaymışım yeri varmış ama neyse. 1780 dolar verdi. İşte böyle para kastık. Güzel oldu. Şimdi 10 mermiye 10 dolar istiyor. Tamam, alalım biraz. Hatta bayağı bir alalım. Böyle bir 250 kadar alalım. Tamam, 250 adet aldım. 2 tane de sağlık alalım. Sağlığın bir adedi 100 dolarmış. 2 adet aldım. Arkadan ses geliyor zannettim, değilmiş, tamam. Shotgun'ın 10 adet mermisini 70 dolar istiyor. Shotgun arkadaşlar almanızı tavsiye ederim. Zaten en eğlenceli olanı shotgun. Hemen kafadan tek atıyor. Alalım, bayağı alalım. Tüm paramızla shotgun mermisi alalım. Evet, 190 adet shotgun mermisi aldım. 400'e kadar çıkacağımızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıfırdan başlamanın anlamı yok. Kaydettiği için oyun checkpoint aldı. 100 kill'den devam edeceğiz. 100 kill'den başlatacak. Sonra 200-300 olacak. 200'ün üstüne çıktıktan sonra oyunda bayağı bir hızlanacağını düşünüyorum. Çünkü ben de hızlanmıştı önceden. Evet, devam edelim. Yanlışlıkla fazla sıktım ya. Keşke şarjör değiştirme olayı olsaydı ya. Mesela bu silahın içinde 8 adet mermi olsaydı. Bittikten sonra şey olsaydı. Mermi değiştirme şeyi olsaydı. Bu ne ya? Taramalı tüfek gibi tarıyoruz yani bildiğin. Sadece tek tek atıyor. Oh, resmen temizledik ya. Adam kalmadı. Şöyle hepsinin kafasına kafasına sıkıyoruz. Bir de nişan alma olayı da yok. Direkt kafaya ateş ediyor yani, anlayacağınız arkadaşlar. Diğer oyunumuzda da böyle kafaya ateş etme olacak. 200 yapmak üzereyiz. Her yerde kan oluyor. Ketçap mayonez oluyor. Kötü espriydi ya. Evet, 216 oldu. Shotgun mermimiz bayağı azaldı. Neredeyse bitmek üzere, öyle diyeyim yani. Bu sefer can sağlığımı çok kullanmayacağım. Tabii bir iki kez ısırılırsam orası değişebilir ama.
Yani arkadaşlar bu oyun bana göre boş, yani boş oyun. Tabi izlemek sizin kararınız. Belki de şu an bile çıkmış olabilirsiniz. Belki de bu video neredeyse hiç izlenmeyecek. En fazla 3-4 görüntüleme alacağını düşünüyorum. Allah, mermi bitti. Mermi bitti. 300 yapmak üzereyim, hayır. Ölmeyeceğim. Taramalı tüfek gibi tarıyorum hepsini. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, hayır be. 2 kill daha alsaydım 300'e ulaşmış olacaktık ya. Neyse, sağlık olsun. Ucu kalmıştı ama arkadaşlar yani. Ucu kalmıştı. 2 kill daha alsaydım bitmişti yani. 1990 dolarımız olmuş. Evet, gene alalım alabildiğimiz kadar mermi. Bir tane daha sağlık alacağım. Ne olur olmaz. İşimizi garantiye alalım her zaman. Biraz daha bunun mermisinden alacağım. Aslında çok gerek yok ama olsun. Kenarda bulunsun yani, ne olur ne olmaz. Allah kahretsin, yanlışlıkla cam aldım. Neyse, şimdi alabildiğimiz kadar. Evet, 240 adet shotgun mermimiz oldu. Yani ne kadar kasıldıkça o kadar şey oluyor. Paramız artıyor. Aynı şekilde shotgun mermimizde. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi checkpoint 200'e ayarlandı. 200'den devam edeceğiz. Kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. 10-12 dakika olur bu video. Daha fazla da olabilir, bilmiyorum. Evet, 200'den devam edelim. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama gördüğünüz gibi zombiler bir tık daha hızlı geliyor. Bir de demin 298'de idik. Bayağı hızlı geliyorlardı. O yüzden öldüm. Yavaş gelselerdi büyük ihtimalle ben onu 300'ün üstüne alırdım. Yani 300 zombinin üstüne çıkardım. Zamanında ben bu oyunu galiba ya tabletimde oynadım ya da şeyde oynadım. Telefonumda mı oynadım bilmiyorum. Bu telefonda da oynamış olabilirim ya da tablette oynadım olabilir. Ama sanki eskiden bu oyun daha ayrıntılıydı arkadaşlar. Farklı silahlarla oynanabiliyordu galiba. Bilmiyorum. Farklı silahlar olduğunu hatırlıyorum. Ya da o başka bir oyun da olabilir, bilmiyorum. Bunun gibi bir oyun vardı. Silah değiştirip bu shotgun'ın yerine bu arada 300 yaptık. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı gelmeye başladılar. Silah değiştirebiliyorduk diye hatırlıyorum. Oyunun rengi mi değişti ya? Şu an arkadaşlar tabanca geçsem ölürüm belki de, öyle yani. Çünkü bayağı hızlı geliyorlar gördüğünüz gibi. 400 yapacağım ama yapamayacağım. Shotgun mermi bitiyor. Bu arada bazen boşa sıkıyorum bir iki tane. Hayır, 400 yapacağım. 400 yapacağım. Ölüyordum. Mermim bitti. Hayır.
Öldüm. 436 yaptık. Evet ama işte yaptık yani, değil mi? Şimdi 2360 daha vermiş. Bir elimizden geldiğince kez shotgun mermisine yatırım yapacağım. Şunu alasım var. 2. Tamam. Şimdi shotgun mermisine 2190'ımı koyacağım. 2190'ımı koyacağım ne ya? Neyse, alabildiğim kadar alacağım. Evet, 310 adet shotgun mermim oldu. Şimdi 300'den de devam edelim. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Bu arada arka alan değişti ya. Arka alan demin sarıydı. Arka alan. Arka alan ne ya? Arka perde mi denir? Ne denir ona? Unuttum. İşte arka alan, siz anladınız. Demin sarıydı. Şimdi mavi oldu. Her neyse, ben şey diyordum. Bu arada bayağı hızlandı ya. Cidden hızlı geliyorlar. Demek istediğim de demin buydu. Ölüyordum. Ne diyordum ben? Şey diyordum. Silah değiştirebiliyorduk sanki eskiden arkadaşlar ama bu sonra kalktı galiba. Ya da farklı bir oyunda da olabilir. Ama bunun gibi bir oyun hatırlıyorum ben. Yakındı bu arada, ölüyorduk. 500 yaptım ama 300'ün üstüne çıkamıyorsun. Eskiden çıkıyordu diye hatırlıyorum. Ama aynı oyun mu hatırlamıyorum işte onu. 4-5 el boşa sıktım demin. Mermim bitiyor. Bitti. Öldüm. 79, 180 olsaydı keşke ya. Neyse. 2790 dolar vermiş. Evet, bizden yıldız istiyor. Video keseceğim yoksa Google Play açılabilir. O yüzden. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. İyi ki de videoyu kestim. Yani Google Play ya da Play Store işte her neyse işte açıldı. Evet, şimdi elimden gelebildiğince kez şunu da 5 yapayım. Şeye abanacağım. Shotgun mermisine abanacağım. Bakalım ne kadar yapabileceğiz. 300'ü geçer. 380 adet shotgun mermisi aldık arkadaşlar. Şimdi ben bir başa döneyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videomu izlediğiniz için gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı tabii unutmayın. Ama videomu beğendiyseniz yapın. Beğenmediyseniz de ya dislike atın ya da boş geçin. Siz bilirsiniz, ben karışmıyorum. Çünkü yani bu videonun çok tutabileceğini düşünmüyorum.
Tutmaz da büyük ihtimalle. Çünkü yani boş bir oyun bence. Zombileri vuruyorsun. Silah yani mermi satın alıyorsun. O kadar yani. Çok bir şey yok. Ama diğer çekeceğim oyunun yani bayağı bir şeyi var. Onda silah falan değiştiriyorsun, silah alıyorsun, karakter değiştiriyorsun filan. O biraz ayrıntılı ama bunda hiçbir şey yok neredeyse. Sadece vuruyorsun yani ve mermi alıyorsun, bu kadar. Neyse. Bu video tutarsa cidden şaşırırım ama büyük ihtimalle tutmayacak. 3 görüntüleme üstüne çıkabileceğini düşünmüyorum. Ama tutarsa da cidden şaşırtıcı olur. Neyse, çok boş attım, geyik yaptım, kusura bakmayın. Kafanızı sersem ettiysem özür diliyorum. Neyse, bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Tekrardan söylüyorum, like ve kanalıma abone ol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.